Hepinize merhabalar. A Plague Tale Innocence oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle devam diye tıkladım. Oyunumuza devam edelim. En son İngiliz askerleri bizi kaçırdı. Bir yere tıktı. Sonra oradan kurtulmayı başardık falan. Devam edelim ve görelim ne olacak. Mahvolmuş mallar. Güzel. altıncı bölümle devam edelim oyunumuza.
Who are you? Melly. The other one's Arthur.
Evet, buradan devam ediyoruz.
This is all your fault. Where is my brother? Hey, keep your voice down.
Tamam, şu an bizim silahımız, sapınımız falan yok.
Those dogs took my sling. You don't need it.
O yüzden hiçbir şey kullanamayacağım. Sadece gizlilik. Sadece kaçmak ve saklanmak. Tamam, sorun değil, böyle de biz hallederiz.
The cart. Arthur will make him move. What? How? A distraction. He's waiting for us to tell him where and what, so keep your eyes open.
Ha, şimdi biz nasıl komut vereceğiz? Şimdi biz dur, hangi yöne doğru devam edeceğiz? Mesela şurayı deneyelim.
These bottles. No, he'll just block us.
Ha, oraya mı gideceğiz? Tamam, o zaman ee, ya şunu deneyelim.
The jugs, not very well placed.
Ya o zaman bu artık.
The cart. That'll do the trick. Get ready. Of what?
Tamam, hepsini denedim.
To follow me.
Tamam, öyle olsun.
So he's your brother.
Evet, bayağı da Arthur oradan
Noise, right?
Come on.
gizli bir şekilde davrandı. Tamam, şimdi biz zaten buradan geçeceğiz.
We got any idea how many deaths were on our side?
Hard to say. Thousands for sure.
Tamam, şu anlık görmüyorlar.
But the rats make counting difficult.
Aralarından geçsek.
You go alone with those butchers.
Burada bir tanesi var.
They won't hurt him. You don't understand.
Lan bu gölge ne? Ha, yok.
If he's afraid, you have to be patient.
Hell are these bloody rats coming from? Is it a Valois trick or something?
No.
We have to clear the way.
Rats have decimated Valois villages.
Tamam, yolu temizlemek diyorsun.
Thousands of deaths have been reported from bites or contagion.
Ya iyi de burada.
It is a divine plague. And this is just the beginning.
There's no room for a war in this.
The barrel with the spears.
King Edward must order a retreat.
Well done. Get ready to go.
Tamam, ben hazırım. Bak diyeceğim. Güzel.
Good job.
Arthur yine halletti.
Let's go.
Tamam, bunlar zaten bizi göremez. O yüzden geldim güzel bir şekilde buraya.
Watch out for the bottles.
Burada birisi uyuyor. Tamam tamam. Dikkatli olacağım.
Ah, probably nothing.
Ne oluyor? Tamam, orada birisi var. O yüzden geldim buraya doğru.
No, nothing at all.
Be careful.
What a pain having to wait between battles.
Tamam, yok, şu an zaten göremiyor. Ne oluyor? Şunu alacağım.
Those two over there with their bows and...
Dur dur dur. Benim de geçmem lazım.
That
Mm.
Tamam, geldim zaten.
Gonna drive me bonkers.
Ne oluyor? Burada bir suikastçı falan.
Stay down. All right.
Öyle bir şey var. Bayağı gizli davranmaya çalışıyor. Tamam, sen buradasın zaten.
Lan bu direkt buraya doğru geliyor. Alabilir misin sen onu? Ya hemen geçelim. Yok.
Let's go.
Tamam, şu an sırası. Dur birazcık gerildim ben. Ya nasıl? Dur dur dur. Nasıl öyle hızlı oluyorsun?
Be careful.
It was a hell of a fucking victory, I'm telling you. Guyenne belongs to England again, for sure.
Şimdi biz... Dur, büyük ihtimal
Oh, yeah. Take a look out there and you'll see that Guyenne belongs to the fucking rats.
All you need is a torch to get rid of him.
şuraya doğru gideceğiz. O yüzden
Bye-bye, rat.
Look, the bot. Yeah, well spotted.
tamam, güzel. İyi fikir zaten.
Hundreds of them coming out of the ground like devils. If they catch you... Hey.
Güzel. Şimdi siz oraya gelin bakalım.
Just be careful. We need you alive.
Biz buradan geçeceğiz. Hop, burada da çalışıyorlar. Tamam, şu an zaten göremezler. O yüzden buraya da geldik.
What sort of prisoner is worth such a high ransom?
Şunu al.
Valois children. Son and daughter of the
Nothing wrong here.
Very good.
knight Robert de Rune.
Güzel. Demek ki hala da bizim e, şey Hugo'yu öldürmemişler.
The knight of a tree, more like. Fighting skills from the time of the war are legendary, but he's no longer in the service of King Philip.
It is rather odd to be so interested in the children.
Why don't you go ask the sister some questions? She must be awake.
Hayda. Şimdi bizi arayacaklar.
Oh, no, don't worry. It was bound to happen.
Aynen, orası da öyle. O zaman şimdi acil bir şekilde şuraya ulaşırsak. Arthur nerede acaba? Tamam, güzel. Bunlar bayağı iyi bir grup.
Let's see.
Bize yardım ediyorlar.
This. Uh, This. Not bad at all. What are you doing? This is not the time. I'm making your rescue profitable.
Ne arıyorsun?
That's what I'm doing. What about this chest? I saw powder, probably for alchemy. Useless.
O benim işime yarar.
I can use it. If you want me to open it, just say.
Tamam, aç aç o zaman.
Would you, please?
Lan geliyorlar.
There you go. Enjoy. Well done. Come on, I'm coming.
Ha yok, gelmiyorlar. Şunu hızlı bir şekilde al. Güzel. Şu an devam edebilirim. Ve zaten buraya geldim.
Silence. Melly, not that way. There are loads of them.
Yok ya, Meli bir şeyler biliyordur. Ben güveniyorum ona. Tamam, zaten çoğu sarhoş. Diğer yarısı da iç, içmiş.
We're running out of bread and wine.
Şu an dikkatli bir şekilde şişeleri falan dokunmamaya çalışıyorum.
Yeah, it's the same story each time we win a battle.
Tamam, güzel. Zaten buraya geldik.
Half of the reserve is...
<sighs> You're crazy. What? We got through, didn't we? Just.
Evet, karşıda hala daha birkaç, oradan birkaç asker var. Oyunda burada kayıt aldı. Orada bir talim falan yapıyorlar. Zaten sesleri duyuyorsunuzdur.
Nice little ransom has been paid for your release.
<gasps> My brother. Looks like it. Quickly.
They're coming to get you.
Tamam, Hugo burada, ben göremiyorum.
Far away from here.
Amicia, where is she?
Your sister. I think we're gonna keep her with us, right, guys?
The bastards, the bastards.
Nerede? Oha lan!
Calm down.
No, please don't!
Hugo burada. Ne yapacağım ben?
Just be thankful you're still alive. Not everyone makes it around here.
The girl! The girl!
Görmüyordum ben Hugo'yu.
Huh? What do you mean, the girl? Come on, spit it out.
The girl's escaped! The cage is open.
Hayda, anlaşıldı şu an.
Everyone's looking for her!
Al işte.
Shit! Spread out! Watch the doors and stay on your toes. A cage doesn't just open like that.
Tamam, Hugo'yu oradan kurtarıp kaçmamız gerekiyor büyük ihtimal.
Might be the Valois doing.
Evet, zamanı geldi diyorsun zaten. Şöyle şuradan şöyle yapacağım. Hugo bak, Amicia geldi. Kurtaracak seni.
Hugo, I'm here.
Tamam, buradayım, sakin ol.
Amicia!
Tamam, evet evet buradayım ben.
Are you all right? Are you hurt?
The tent.
No, get me out, please.
Search those tents.
We have to get that cage down. It's all right, Hugo. Listen, my sling. Did they have it when they locked you up?
Yes, they put it in the trunk, there.
Right.
Tamam, şuraya koymuşlar. Ya sen şunu bir hallet. Bakalım biz yok, biz zaten açamayacağız.
Over to you, Melly.
Şurada bir geliştirme falan var da. Ben öncelikle şunu alacağım.
Amicia, come back.
Tamam, geldim zaten.
Shh, it's all right.
It was horrible, horrible.
Finally.
Güzel. Şu an her şeyi aldık.
Now, Hugo, I need to get the cage down.
Kafesi indirmek için
Shit, I don't believe it. We're fucked.
ne yapacağız? Şöyle mi?
Fortunately, they are busy.
Ha, güzel. Şimdi şöyle şurayı, sen burayı bir hallet.
Melly, the lock.
Zaten kilitler konusunda sen uzman sayılırsın.
Search those tents.
Evet, şimdi sıra çadırda.
They said someone's going to take me.
Çadırları arayacaklar.
It's all right, Hugo. We're going to get out of here.
Amicia, they
Oh.
Tamam, beraberiz şu an.
said they were going to take me away, and I wouldn't see you again.
Ama şu an kaçmamız lazım.
Well, now you know that's not true.
Rampart.
I'm here.
We're staying together, right?
Evet ama şu an gitmemiz gerekiyor.
Of course. And we're going to go with Melly. She's here to help us.
She's the thief.
And she's sorry she turned us in earlier. Aren't you, Melly? Yeah, I'm a bad girl. Happy now? Can we go? Take my hand, Hugo.
Bize güç çevirdi derken Mary, Mary ben hatırlamıyorum daha önceden.
Let's get going. Yes, there's a way out at the far end of the camp. If you really know how to use that sling, you'd better go first. Uh-huh.
Tamam, ben önden gideceğim diyorsun. Dur, burada bir şeyler vardı. Bak ben şunları alacağım.
Tamam, şu an zaten çadırları arıyorlar. O yüzden buraya gelmeleri an meselesi. Lan ne yapıyorsun öyle? Acaba burada bir geliştirme var mı diye bakmak istiyorum ben. Şimdi şurada bir şeyler. Şunu geliştireceğim. Tek mevcut olan şey bu zaten. Güzel, bu kadar yeterli.
Not bad. Not bad at all.
Başka bir şey var mıydı? Evet, başka da bir şeyler yok zaten. O yüzden şöyle devam ediyoruz. Orada bir şeyler var.
Soldiers, still nothing. Are you sure she didn't leave the camp? Spread out! Split up!
Yok. Burada bir tane şu var.
And search the tents!
Aslında onu orada dur bakalım bir. Evet, onu orada bayıltabiliriz. Ama denemek istemedim niyeyse. Şöyle farklı bir şey deneyeceğiz. Sen bu bizi görüyor mu? Evet, görüyordu, şu an görmüyor.
No trace of it. Maybe she's still close to the cages.
Ya orada bir tane sandık var da. Buradan geçemez miyiz? Yok.
Nothing to report from my side.
Hayda.
What was that? Let's go take a look.
Tamam, gel bakalım buraya. Şöyle bir şey yapmamız gerekiyor.
Move it! She couldn't just get out like that!
Tamam, güzel. Kurtulduk oradan. En azından oradan bir sıyrılmayı başardık.
Must have been nothing.
No trace of it. Maybe she's still close to the cages.
Yapsak mı bilemedim. Şu an hala devam edebiliriz gibi. Oha lan, ne oluyor? Askerler geliyor.
No.
Lan bu da geldi. Şövalye. Oha, direkt biz kaçık derken.
I pay a ransom for the de Rune children, and I have to capture them myself. These Plantagenets are useless.
Ha, bu video demiş lan bizi şey Hugo falan almak için.
Killed my parents. He's going to slaughter us.
Melly! Run!
Oha be Arthur. Helal lan sana. Tamam, koş şu an.
Guards ahead. Take them out, Amicia.
Oi!
Lan ben ne yapacağım?
It's a girl and a brother!
Şöyle.
What did you do?
Bir de şöyle.
Nothing. We didn't do anything. They want Hugo out of here.
Tamam, güzel. Koş koş koş.
This is our way out. Hurry! Don't Slow down, Hugo.
Şunları alacağım.
Follow Melly.
Tamam tamam, takip ediyoruz. Peşimizde var mı kimse? Şu anlık yok. Şunu aldık, şurayı kullan.
Amicia!
Don't let them get you.
Stop running!
Quickly, Amicia!
Deliver
Ya bir dur ya.
I'm coming.
Hugo to us!
Tamam sen bir dur. Şuradan geçeceğiz. Burada yapabileceğimiz bir şeyler falan.
They're coming up.
We don't have much time. Through here. Quick.
Lan ne yapacağız?
Locked. Shit.
Haydi orayı biz... Ha şöyle güzel.
Done. Let's go.
Şu an zaten devam edebiliyoruz.
Huh? Summer's coming up. You hear that?
Tamam.
The hell is it?
Archer to the left.
Buradan çıktım da şimdi
Get down.
Check out.
solda bir tane okçu var.
No idea, but I don't like it. I'm going up to look. Be careful.
There's a guy coming up.
Ya buraya geliyor da ben bunu nasıl alacağım?
Hey. Where did that stuff come from?
Done.
Güzel.
Let's go.
Tamam zaten bu kadar. Şu an yine kaç?
The hatch there. That looks like our way out.
There's a chain.
Ha kapı burada.
Melly.
Ya olsun olsun, zinciri bizim Meli halledecektir. Veya bizim bir şey yapacağız.
Come on, come on.
Tamam ben koruyacağım şu anlık. Geliyorlar. Evet bayağı geliyorlar.
I'll take care of them.
Ya nasıl ilgileneceğim ya, ilgileneceğim diyorsun da.
There's nowhere for you to go.
Ah, shut up! Shut up! Leave us alone!
Guard!
Ah!
Hop şöyle tamam lan, bunu unutmuşum. Ha güzel, kapıyı zaten bunlar halletti.
Amicia, come on!
Şimdi bizim kaçmamız lazım. Oha lan. Yine burada cesetler. Haydi okçular bir de. Tamam şöyle siper alacağız. Ya siz de aynı şey yapın. Yok yok biz. Oha lan. Arthur.
It's Arthur! We have to hurry!
Tamam tamam Amicia kaç.
Let's go, let's go!
Yok geçmeyeceğim lan. Neden geçeyim? Ha güzel. Arthur bizi güzel bir şekilde kurtardı oradan. Yoksa bizim oradan kurtulmamız imkansız gibi bir şeydi. Yine yeni bölüme geçtik. Neymiş bakalım? Önümüzdeki yol. Tamam ben bu videoyu burada bitir, bitirsem mi? Yeni bir bölüme geçiş yaptık. Neyse ben... Yok oyunu durduramıyorum zaten. Ya madem öyle izleyelim birinci sahneyi, sonra bitireceğiz. Ha Meli burada. Bizimkiler de burada. İyi miyiz?
Do you know where we're going? Right now, we have to hide. Arthur and I know a place. And Lucas?
Arthur nerede?
He's waiting at your chateau. All in good time.
Ha Lucas'ı biliyorlar.
We're going to see Lucas again.
Ya bir dur ya, ben geçen bölümü... Ya o zaman ben geçen bölümü kaçırmışım.
I hope so.
I like Lucas.
Bir şeyler olmuş demek ki orada.
He's nice.
Save your breath, Hugo. We're on the right track. Let's keep moving. We're not safe yet.
Ha güzel.
Evet, o yüzden ben şu an dur diyeceğim. Video burada bitireceğim. Demek ki diğer bölümde biz tekrardan Lucas'ı bulacağız. Şöyle dur dedim ve dediğim gibi video burada bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer video beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz video like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.